Sabahattin Ali, KUYUCAKLI Yusuf. 1937'de yayımlanan roman, toplumsal gerçekçi edebiyatın ilk örneği olarak öncü bir konumdadır. Yusuf, 1900'lü yılların başında eşkıyaların Kuyucak köyünü basarak anne ve babasını öldürdüğü 9 yaşında bir çocuktur. Kaymakam Selahattin Bey Yusuf'u evlatlık alır ve okutup büyütür. Karısı Şahende ise Yusuf'u hiç sevmez. Ona zulmeder. Yusuf, kaymakamın kızı Muazzez'i sever. Kasabanın zengini Hilmi Bey'in oğlu Kabadayı Şakir, Muazzez'i almak ister. Yusuf kızı kaçırır. Kaymakam onları evlendirir ve Yusuf'u katip yapar. Ancak kaymakam ölünce yerine gelen yeni kaymakamla Şakir ahbap olur. Yusuf'u dağ köylerine tahsilata gönderip evde Muazzez ve Şahende ile alemler yaparlar. Muazzez de içkiye alıştırılmıştır. Bir gece Yusuf evi basar, durumu görünce herkesi öldürür. Yaralı Muazzez'i alıp uzaklaşır. Yolda ölen Muazzez'i gömer ve dağlara gider.